Anlasana. Lan geğirme, ananı sikerim senin ha. Gene başladık beyler ya. Beyler kulaklığı
Ameliyat paranı çıkarmak için maviye basacaksın. Amına koyduğumun transı ya. Bak. Amına yumruğu vurdum mu bayıltırım orospu çocuğu seni. Bakma, ananı sikerim orospu çocuğu, cin orospu çocuğu, ananı sikerim orospu çocuğu. Tipini sikeyim. Seni doğuranı sikeyim. Genetiğini sikeyim seni. Biyolojini sikeyim orospu çocuğu. Bu nasıl bir sıfattır ya?
Yatıyor yatamam Müslüm Şenel ve diyor. Yatlar katlar bunlar ne diyor? Paranın kaynağı belli diyor. Ferro gece geldik evine. Plan kız üstü kan içinde. Tripping so hard, kafalar gene ay. Uçuyorum sanki Miles and Smiles. Patla patla makineyi patla. Vitesi atmadan motoru da patla. Katla katla paraları katla. DHL CC paraları katla. Yasla yasla manita yasla. Kendini kaybet başla dansa. Hatla patlat hepsini tatla. Level triple X patla patla. Mayday mayday uçuyorum kod beni. Pilotum sanki 9-11 gibi. Suicide bomber Osama Bin Laden. Hostes seksi kabine gel dedim. Üstüm JP parasını vermedim. Ice chain'im parlıyor sanki. Zaten harcı giydim Nike. Çakıl sıkılmadan kaldır rari. Patla patla makineyi patla. Vitesi atmadan motoru da patla. Katla katla paraları katla.
Kanka biraz.
AWP'mi alayım da.
Oğlum ben oyun bitti diye AWP'mi attım lan. Ha pardon, oyun bitmiş zaten, tamam.
Vur bakalım ha. Nah vurursun ama.
Tamam çık lan oraya.
<laughs> Çıkacağım lan, gel çıkacağım amına koyayım, vurabiliyor musun gel. Yarrağımı vurursun gel. Bekle. Geldim. Tamam çık kanka gel. Siktir git. <laughs> Ankara'da deniz yok abi. Orada da sikiyorum.
Kanka çünkü ateş edemiyorum ki, konuşuyorum, seni dinliyorum.
Aynen.
Lerden haber aldı.
Tamam, yarıştan sonra.
Yarıştan sonra.
Kaskı kafa gelirse çok sıkıntı.
Abi sen birilerini dövmeye alıştın zaten.
Aslında yalan dolan bir şeyler yazıyor, öyle bir şey yok.
Sikim çok iyi. Çok iyi ya.